Eminent tarih sadece kazananları değil, vazgeçmeyenleri yazar. on dokuzuncu yüzyılın sonunda Almanya'nın kalbinde bir mühendis, dünyayı tekerlekler üzerinde hareket ettirme hayaliyle yola çıktı. Bu, sadece bir otomobilin değil, savaşların, iflasların ve küllerinden doğan dört halkanın hikayesi. Eminent tarih sadece kazananları değil, vazgeçmeyenleri yazar. on dokuzuncu yüzyılın sonunda Almanya'nın kalbinde bir mühendis, dünyayı tekerlekler üzerinde hareket ettirme hayaliyle yola çıktı. Bu, sadece bir otomobilin değil, savaşların, iflasların ve küllerinden doğan dört halkanın hikayesi. Kendi soyadını yeni şirketinde kullanamıyordu. Bir akşam, iş ortağının oğlu Latince ödevi yaparken o mucizevi fikri ortaya attı. Baba, Almanca Horch, dinle demekse, neden Latincesi olan Audi'yi kullanmıyoruz? İşte o an, otomotiv tarihinin en ikonik isimlerinden biri doğdu. Audi Automobilwerke G m b H artık sahadaydı ve bin dokuz yüz otuzların büyük buhranı dünyayı diz çöktürdü. Tek başlarına ayakta kalamayacak olan dört Saksonyalı üretici, Audi, D K W, Horch ve Wanderer, bir hayatta kalma paktı imzaladı. Auto Union. Bugün Audi'nin amblemindeki o dört halka aslında bu zorunlu ama muazzam birleşmenin, birliğin ve gücün sembolüdür. Birleşme tamamlanmıştı ama asıl fırtına kapıdaydı. İkinci Dünya Savaşı her şeyi yerle bir etmek üzereydi. Fabrikalar bombalanacak, makineler sökülecek ve Audi ismi neredeyse tarihe gömülecekti. Peki bu dört halka o enkazdan nasıl sağ çıktı? Bir sonraki bölümde savaşın gölgesinde hayatta kalmak, her devrim sessiz bir gözlemle başlar. bin dokuz yüz yetmiş yedi kışında Audi test mühendisi Jörg Bensinger, yetmiş beş beygirlik hantal bir askeri aracın karda kendisinden çok daha güçlü spor arabaları geride bıraktığını fark etti. Sırrı, dört tekerlekten çekiş sistemiydi. Bensinger'ın aklında tek bir soru vardı. Ya bu sistemi lüks bir binek araca sığdırabilirsek? En proje kodu iki yüz altmış diye. Dönemin teknoloji direktörü Ferdinand Piëch bu çılgın fikri destekledi. Ancak dev bir sorun vardı. Dört çeker sistemleri o dönemde çok ağır ve hantaldı. Audi mühendisleri, şanzımanın içine yerleştirilen içi boş mil, hollow shaft, teknolojisini icat ederek imkansızı başardı. Hafif, seri ve her zeminde tutunan bir canavar doğuyordu. üç Mart bin dokuz yüz seksen. Cenevre Otomobil Fuarı'nda örtü kalktığında otomobil dünyası neye uğradığını şaşırdı. Karşınızda köşeli hatları, geniş çamurlukları ve bagaj kapağındaki o küçük Quattro yazısıyla bir efsane duruyordu. Artık sadece asfaltın değil, doğanın tüm kurallarına meydan okuyan bir Audi vardı. Ralli dünyası bir daha asla eskisi gibi olmayacaktı.
Audi Quattro Dünya Rally Şampiyonası'na W R C girdiğinde rakipleri dalga geçiyordu. Ancak Quattro, çamurda ve karda rakiplerine dakikalarca fark atınca gülüşmeler kesildi. Michèle Mouton bu canavarla yarış kazanan ilk kadın oldu. Audi sadece bir araba değil, bir yenilmezlik sembolü inşa ediyordu. Quattro devrimi, Audi'nin gen haritasını sonsuza dek değiştirdi. Bugün bir Audi fabrikasından çıkan her araçta o karlı yolların ve ralli parkurlarının izi var. Marka artık teknolojiyle bir adım önde. Vorsprung durch Technik sloganının hakkını vermişti. Audi küllerinden doğmuş ve şimdi zirveye yerleşmişti. Quattro devrimi Audi'nin gen haritasını sonsuza dek değiştirdi. Bugün bir Audi fabrikasından çıkan her araçta o karlı yolların ve ralli parkurlarının izi var. Marka artık teknolojiyle bir adım önde. Vorsprung durch Technik sloganının hakkını vermişti. Audi küllerinden doğmuş ve şimdi zirveye yerleşmişti. Burası gövde atölyesi. Yüzlerce robotun milimetrenin onda biri hassasiyetle çalıştığı bir senfoni alanı. Lazer kaynak teknolojisi sayesinde Audi şasileri dünyanın en sağlam ve en hafif yapılarına dönüşüyor. İnsan gözünün göremeyeceği hataları tespit eden yapay zeka kameraları her saniye binlerce veri noktasını kontrol ediyor. Hata payı sıfıra yakın. Bir otomobilin ruhu renginde gizlidir. Audi boyahanelerinde hava ameliyathanelerden daha temizdir. Overspray Free teknolojisi sayesinde tek bir damla boya bile boşa gitmez. Robotlar aracın her kıvrımına aynı mikron kalınlığında boyayı işlerken dijital sensörler yüzeydeki en ufak pürüzü anında raporlar. Sonuç, aynadan daha parlak bir yüzey. Dijitalleşme insanı dışlamıyor, aksine onu güçlendiriyor. Kobot adı verilen işbirlikçi robotlar, ağır ve tekrarlayan işleri üstlenerek çalışanların üzerindeki yükü alıyor. Ergonomi burada en büyük öncelik. Artık bir Audi fabrikasında çalışmak, fiziksel güçten ziyade dijital bir sistemi yönetmek anlamına geliyor. Modern üretim sadece hız demek değildir, aynı zamanda sorumluluktur. Audi, Brüksel ve Győr fabrikalarında şimdiden karbon nötr üretime geçti. Fabrikalara giren ham maddeden çıkan bitmiş otomobile kadar her adım minimum atık ve maksimum enerji tasarrufuyla yönetiliyor. Geleceğin Audi'si sadece yollarda değil, üretildiği fabrikada da doğayı koruyor. Audi için gelecek sadece egzoz borusunun olmaması demek değil. Mission Zero programı iki bin yirmi beş yılına kadar tüm Audi üretim tesislerini net karbon nötr hale getirmeyi hedefliyor. Brüksel ve Győr fabrikaları bu hedefe çoktan ulaştı bile. Artık mesele sadece ne ürettiğiniz değil, nasıl ürettiğinizdir. Elektrikli bir araç ruhsuz olabilir mi?
Audi e-tron G T bu tezi çürütmek için tasarlandı. Porsche ile ortak geliştirilen bu mühendislik harikası, markanın performans genlerini elektrikle birleştirdi. Saniyeler içinde hızlanırken sunduğu o fütüristik ses, aslında Audi'nin yeni döneminin marşıdır. Gerçek devrim, gözle görülmeyen yerdedir. Premium Platform Electric, P P E, Audi'nin elektrikli araçlar için geliştirdiği özel bir mimari. Daha uzun menzil, daha hızlı şarj ve daha fazla iç hacim. Q altı e-tron ile başlayan bu yeni dönem, Audi'nin lüks ve teknolojideki liderliğini elektrik çağında da perçinliyor. Bir bataryanın ömrü araçtan söküldüğünde bitmez. Audi, döngüsel ekonomi, circular economy ilkesiyle bataryaları ikinci bir hayata hazırlıyor. Kullanım ömrü dolan bataryalar, devasa enerji depolama istasyonlarına dönüşüyor veya içindeki lityum, kobalt gibi değerli madenler yüzde doksanın üzerinde bir oranla geri kazanılıyor. Doğadan aldığımızı doğaya geri veriyoruz. Yolun sonu yaklaşıyor. Audi, iki bin yirmi altı yılından itibaren küresel pazara sunduğu tüm yeni modellerin sadece elektrikli olacağını duyurdu. iki bin otuz üç yılına kadar ise içten yanmalı motorlara tamamen veda etmeyi planlıyor. Bir asırlık gürültülü motorların yerini sessiz bir güç alıyor. Audi için artık geri dönüş yok. Gelecek tamamen elektrikli. Sınırları ortadan kaldırıyoruz. Audi fabrikasından ralli parkurlarına, vahşi doğanın derinliklerinden Bursa'nın tarih kokan sokaklarına kadar uzanan geniş bir yelpazede içerik üretiyoruz. Videolarımızı Türkçe, İngilizce, Almanca ve daha pek çok dilde yayınlayarak küresel bir bilgi köprüsü kuruyoruz. Her hafta titizlikle hazırlanan içerik planımızla. Çevreden otomotive, tarihten teknolojiye kadar merak ettiğiniz ne varsa en modern kurgu teknikleriyle ekranlarınıza geliyor. Evren Belgesel A I sadece bir video kanalı değil, merak edenlerin buluşma noktasıdır. Sizlerden gelen yorumlar, merak ettiğiniz sorular ve önerdiğiniz konular üretim sürecimizin yakıtını oluşturuyor. Audi serimizde olduğu gibi her konuyu dünden bugüne en ince detayına kadar inceliyoruz. Geleceğin belgeselcilik anlayışına tanıklık etmek ve bu dijital yolculukta yanımızda yer almak için siz de aramıza katılın. Çünkü keşfedilecek bir evren, anlatılacak çok hikaye var.